Ne güldük, ne güldük değerli izleyenler. Allah gülmekten ayırmasın. Dedim ki yaşlılığıma burada bir arsa alın, ben komşu olacağım sana dedim.
Amin. Gelin vallahi ne güzel olur. Kahveye gider geliriz, çaya, her şeye vallahi.
Hele bir sorun niye? Hele bir sorun niye?
Niye?
Aman Allah'ım, şu incire bir yakın plan istiyorum. Hepsi bu incirle başladı. <laughs>
<laughs> Bütün düşünceleriniz.
Bütün düşüncelerimiz bu incirle başladı. Bakın ben böyle bir şey. Kuru incir bu. Sizin bahçenin ağacı.
Aynen öyle. Meşhur.
Bunları bu minik minik, bunu nasıl kuruttun? Bu nasıl bir şey? Hayatımda ben böyle bir incir kurutması yemedim. Kızlara da hemen tattırdım. Kameramanlarıma da hemen tattırdım. Nasıl?
Muhteşem.
Efsane.
Afiyet olsun.
Vallahi satmıyorsanız bundan satın.
Vallahi muhteşem.
Vallahi rekor kırarsınız. Hatta yurt dışına falan gönderin.
Tamam.
Ben böyle bir <laughs> lezzet, sahiden kuru incir sevenler, bu ne kuru ne yaş, mayhoş.
Ekşimsi.
Muhteşem bir şey ya.
Size bir şey söyleyeyim, ödül alır bu ya.
Evet.
Evet, meşhur zaten. Bizim köyümüzün inciri meşhur ve yok.
Sadece bu sizin köye ait mi? Çünkü ben hiçbir yerde görmedim şu kurutma cinsini, şu miniklikte.
Yapıyorlar. Yapıyorlar. Ama şey, biz mesela ihraç ediyoruz zaten yurt dışına falan.
Çok iyi.
Ama şey, normal büyük incirleri, böyle bu küçükleri değil.
Heh, ben onu istemiyorum.
He, onlara yapıyoruz.
Ben bunu diyorum, bunu. Bu ödül alır.
Bu beyaz incir sizin ithal ettikleriniz siyah olan büyükler değil mi?
Bir de cevizle dener misiniz onu? Evet, aynen.
Büyük incir, bu minik incir bu.
Evet, bu beyaz incir.
Bu beyaz incir. Cevizle denemenizi istiyorum.
Denerim. Çok güzel olur. Bilmez mi bu ablan senin?
Çok
Ya
Ah bilmeydim
çok güzel oluyor.
ağzınızın tadını biliyorsunuz
iyiydi.
Yani
Bu da hurma mı?
aslanım.
evet, o da cennet hurması.
Cennet hurması.
Hı hı, o da başka bir lezzet.
Hamile yok Allah.
Birazcık ısırmanız gerekiyor onu.
Isırayım ben. Ay, her şeyin doğalı.
İçi böyle biraz çikolatalı gibi.
Çikolatalı mı?
Evet, güzel oluyor bakın.
Sahi.
Ay.
Evet, ben ondan yemiştim. Çok güzel oluyor.
Evet.
Bu ne?
Afiyet olsun.
Muhteşem bir şey o da. Onun içine ceviz de koyuyorum.
Organik.
Ceviz de çok güzel oluyor.
Aa, fındık ceviz.
Ama bu hamurları falan vermeyin bana.
Tamam yani.
Bana bunları verin.
Bunları, evet, ben özellikle sizin yanınıza koydum bunları, böyle doğal doğal beslenelim diye.
Bir şey söyleyeyim mi? Yalnız goldluk masamızın her bir ayrıntısında var.
Evet.
Her yerinde var, evet.
Evet.
Şimdi diyecekler ki, söyleyeyim mi? Yani Nevra Hanımcığım efendim her şey gold. Buradaki gümüş oldu mu?
Diyecekler, biliyorum.
Diyecekler.
<laughs> Biliyorum, diyecekler.
Buradaki tabaktaki gümüş oldu mu?
Diyecekler.
Aslanım bize bir şey bırakmadınız.
Evet. Bütün yorumları yaptınız Aslı Hanım.
Hadi buyurun başlayın.
Ben söyleyebilir miyim? Ben.
Dur kızlar başlasın başlasın.
<laughs> Neyse kızlar.
Kim? Yasemin. Sonra sen.
Ben başlayayım. Siz tabakları yorumladınız, bardakları da yorumladınız.
Tamam.
Ben sadece...
Yok yok. Ben sizin sesiniz oldum. <laughs> Tahminim. Belki hayır aslanım çok güzel olmuş diyeceksin.
Tamam. Gold, yani diğer sunumlukların hepsi birbiriyle uyumlu bir bütünlük sağlamış.
Evet.
Evet, dediğiniz gibi kadehler ve tabakların kenarlarındaki yaldızlar olmamış. Ve şu at sembolüne onunla biz bakışıyoruz böyle.
O bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Yasemin, at Murat'tır.
At Murat'tır.
Evet.
Ama
Muradınız
Eşim için o
biz
olsun.
yani.
erdik
<laughs>
Bak
muradımıza.
Onunla sunum yapıyorum ben.
sen gelin evinde olmak istiyordun ve oldun mu?
Oldum.
Evet.
Aynen.
Hepimiz muradımıza erdik mi kızlar?
Erdik.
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 Çok şükür.
Evet.
Sen de bunu bu köşeye koymuşsun, bir mesaj mı veriyorsun?
Yok yani onu ben seviyorum. <laughs> Dediğim gibi benim hayatım Murat zaten. Yani eşim Murat olduğu için.
Evet.
Ya.
Evet.
Aa, güzel.
O yüzden benden yana hiç sıkıntı yok.
Ya ben de atlı figürleri beğeniyorum. Gerçekten ne asil hayvan değil mi at?
Evet. Evet. Her şeyde yakışıyor.
Tabii.
Yakışıyor. Köyde var mı at?
Evet ama ben
Köyde önceden babamın vardı bir tane atı. Sonrasında çok bakamadı. <laughs> O yüzden evet
Bakamayınca dedin ki masamızda olsun.
onu masada değil de şurada konsolun üstünde görseydim daha çok beğenirdim.
masamızda olsun dedik.
Nasıl?
Biblo olarak değil mi?
Evet.
Evet.
Aşkım,
Daha
Masada ne işi var?
kız size değer vermiş.
çok beğenirdim.
İçine arpa şehriye salatası koymuş.
Evet. Daha ne olsun, atla
Daha ne
Ya.
geliyor.
yapsınlar?
Atın üstüne gelin bir tane biner, biz ne bindirdik?
O zaman ne diyoruz?
Salata.
Gelin ata binmiş.
Salata.
Ya nasip demek.
Ya nasip demek.
Evet hanımlar.
Hadi bakalım. Diğer arkadaşlara geçelim.
Peki. Sen ne diyorsun Hilal'cığım?
Ben Goldlardan yemekleri göremiyorum. Gözlerim kamaştı.
Ben göstereyim aşkım, dolma, sarma, efendim soğan
Evet, evet sayalım Hasan. Benim için alalım bu defa.
Çok ağır bir masa ama tam Nevra'yı temsil ediyor, yani yansıtıyor.
Yansıtıyor.
Yani çok ağır ama yani sunumlukların uymuş. Arkadaşlarımın da dediği gibi bunlar uymamışlar, yani bardaklar ve tabaklar. Ve hani şunu suplalarınızı birazcık daha böyle aynalı da kullanabilirdiniz. O zaman da daha ferah olabilirdi. Yemek takımınız da hani o zaman uyumlu olabilirdi. Bardaklarınız da en azından uyumlu olurdu. Bu şekilde.
Şimdi ben kendimi şu anda böyle altın kaplama Osmanlı dönemine gittim.
Evet. Evet.
Efendim Hürrem Sultan bizi ağırlıyor efendim.
Şalvarıyla birlikte.
Şalvarıyla, altınlarıyla, Süleyman, Süleyman diye.
Yani evet.
Tamam mı?
Murat, Murat.
Ben kendimi böyle Murat, Murat. Ben kendimi gerçekten bir Osmanlı sarayının masasında
Aslanım.
Evet.
hissettim.
Evet. Gelin evi değil, gold evi olmuş değil mi?
Evet.
Evet canım.
Şimdi bir tane daha detay var benim takıldığım.
Evet.
Şimdiye kadarki izlediğim gelin evi programlarında, ben sıkı bir takipçisiyim bu arada gelin evinin.
Ne güzel. Teşekkür ederim.
Hiçbir gelin demedi ki bütün ikramlıkları sizin için kendim hazırladım.
Hı.
Demedi.
Evet.
Şimdi kaç tane ikramlıkları siz bizim için hazırladınız? Kaç tanesini hazırladınız?
Kaç tanesini hazırladım? Biliyorsunuz ben iki çocukluyum.
Öncelikle bunu hatırlat.
Öncelikle aynen öyle. O yüzden çok bir şey hani hazırlamam, çok çok fazla bir şey hazırlamam mümkün değil. Yani tabii ki mümkün olan da olabilir ama ben kendi adım için konuşuyorum. Salatayı ben hazırladım. Sonrasında tiramisu'yu ben hazırladım.
Hı hı.
Poğaçaları ben hazırladım.
Çok
Ve Bir de onu unuttum ama. Ha, şunu. Aynen.
Neyi unuttun yerim ben seni.
Ya şey, bir tane incirli bir şeyim daha vardı.
O ne, yumurta mı o?
Onu <laughs> o geldi aklıma da. Aynen, bu bizim yöresel bir şeyimiz.
Onu da kahvede sunarsınız.
Onu da <laughs> hayır, çıkamıyorum.
İncirler olana kadar.
O incirli bir şey neyse onu görmek istiyoruz.
Ya işte <laughs> evet istiyorum.
Düğün ve kınayı izlerken, tamam mı?
Evet.
Ekip.
Ama ben hazırladım ya, o yüzden. <laughs> Bilmiyorum ya.
Ekip mi yedi acaba bizim arkada? Dış ses mi yedi, ne yaptın?
Vermiyorlar onları bana.
Niye vermiyorsunuz?
Sakladılar mı? Ne yaptılar?
Ben biraz tadına baktım Aslı Hanım.
Ama onu görmek istiyoruz biz az sonra. Kız kaçtır diyor arada.
Evet.
Nevra Hanım çok tatlı bir insan. Gerçekten çok sevdim. Ama o masada gerçekten kendi el emeğini görmek isterdim. Çünkü sadece 4 çeşit kendisine aitti. Gerisini başkaları yapmış. Ben başkalarının yaptığı yemeği yemem. Ben sizin elinizden yemek isterdim. Bol çeşit isterdim Nevra Hanım. Buradan benden geçemediniz.
Bu ne aşkım?
O yumurta dolması.
Yumurta, aa.
Evet, o da bizim köyümüze özgü bir yemek diyeyim ben hatta.
Bir şey mi buluyorsun, ne yapıyorsun? Allah.
Sunumluktan göremiyorum ki.
Çünkü <laughs> o da sarı ya hayatım, o yüzden.
Şuradan ileri git
Evet, o da sarı ya.
<laughs> Yoksa sunumlukla alakası yok.
aşkım. Sola dön orada.
O yüzden söyledim. Hepsi gold olunca yemekleri seçemiyorum.
Arkadaşlar. Sarı ya, sarı.
<laughs> Evet.
Yeşil koydum ama olmadı.
Bir dakika, cümlesi bitmedi. Sonra hayatım.
Onu ben hazırladım. Ondan sonra diğerlerini işte böyle akrabalar vesaire.
<laughs> Konu komşu.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Toparladık. Akrabalarım yaptı.
Sarmaları kim yaptı?
Sarmaları bu Mardin sarması kayınvalidem Mardin'den gönderdi. Diğerini de halam yaptı.
Şak.
Evet, onları kesinlikle denemelisiniz.
Tın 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 tın
Aslında
Çok
tın tın.
sunum maşası yok muydu?
farklı bir lezzet.
Ben bunu hiç kullanmadım ya.
Yok, siz kullanmadınız da
Bilerek.
Var tabii ki var.
masada yok mu acaba?
Var, var.
Var var bak
Bak her şeyimiz
Tamam.
maşaları orada.
var. Maşalarımız var.
Göremiyoruz goldlardan.
Nerede?
Şimdi öncelikle ben bir de şunlara yapılan yorumlara cevap verebilir miyim?
Görme, karıştı hepsi.
Tabii ki de.
Tabii ki de.
Tabaklarım benim çeyizimdeki tabaklarım. Tabii ki gold tabaklarım da var.
Hı?
Yani bunu es geçmiyoruz. Hatta gösteririm size. Ama ben bunları burada sergilemek istedim.
Uygun gördün.
Ayrıca her şey çok çok gold diyeceğinizi bildiğim için de hani özellikle gri bardaklarım da yine gold bardaklarım var.
Hı hı.
Özellikle bunları kullanmayı tercih ettim. Hani bu şekilde bir de çeyizimi aldığım için diğerlerini sonradan almıştım. Bunlar çeyizlik olduğu için bunları sizlere hafifletmek, aynen öyle.
Biraz daha hani gold'u hafifletmek istedin aslında.